Manisa'dan herkese selamlar. Bugün sizlere üzümlü, cevizli, tarçınlı mis gibi bir kurabiye tarifi vereceğim. İnanın bana günlerce bayatlamıyor ve tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Şimdi tarifin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk iş olarak yumurtanın sarısını ve beyazını ayıralım. Beyazını kasemize alalım. Yumurtanın sarısını daha sonra kurabiyelerin üzerine süreceğiz. Sonrasında şeker ilave edelim. Yoğurdumuzu ekleyelim. Ve sıvı yağ da koyalım kasemize. Güzelce bir çırpalım. Homojen bir karışım elde edelim. Bu aşamada kurabiyemize güzel koku ve tat verecek olan tarçını da ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Sonrasında karbonatımızı koyalım ve karbonatın aktifleşmesi için birkaç damla limon sıkalım ve o şekilde tekrardan karıştıralım. Ben bu aşamada ceviz ve kuru üzüm kullandım ama siz isterseniz kuru incir ya da fındık da kullanabilirsiniz. En son olarak kurabiyemize unu ve kabartma tozunu ekliyoruz. Buradaki püf noktamız ise unu birdenbire koymayalım. Azar azar ilave edelim. E, bu şekilde kontrolü daha rahat sağlarız. Çünkü birden koyduğumuz zaman çok sert e, ve katı bir kurabiye olacaktır. Onu da toparlamak zor olur. Şimdi gördüğünüz gibi spatula ile işleme devam ediyoruz. Bu aşamada elimizi değirip de yoğurmayalım. Çünkü elimize bulaştığı zaman e, elden kurtarmak için sürekli tekrar un ilave etmek zorunda kalırız. Bu nedenle işleme spatula ile devam edelim. Evet, kurabiyemizin hamuru gayet güzel oldu. Ele hafif yapışan, yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Evet, kıvam bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi elimizi ara ara sıvı yağına batırarak ve bir kaşık yardımıyla parçalar koparıp şekil verip tepsimize dizelim. Sıvı yağ batırdığımız için gayet kolay şekil vereceğiz. Ve mümkün olduğu kadar aralıklı dizelim. Çünkü kabaracakları için birbirine yapışmasın.
Ben bu ölçülerde toplam iki tepsi kurabiye yaptım. Ama siz isterseniz kurabiyenin boyutunu biraz daha küçük yaparak çok daha fazla, e, kurabiye yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor gerçekten. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni ve bir yorum yazarsanız gerçekten beni çok fazla mutlu edersiniz. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi üzerine yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edip güzelce üzerlerine sürelim. Bu şekilde sıvı yağ sürerseniz hem yumurta sarımız iki tepsiye yeter hem de nar gibi kızarır. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz oldu. Şimdi fırına gitmeye hazır. Ancak ben tabii tercihen, e, ceviz koydum. Siz isterseniz badem, fındık da, e, kurabiyelerin tam ortasına batırıp o şekilde fırına verebilirsiniz. Gerçekten lezzeti kat be kat artıyor. Kurabiyelerimizi yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırında alt üst ayarda yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Ben biraz fazla kızarmış sevdiğim için bir yarım saat kadar tuttum fırında. Evet, bakın gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Asla pişman olmayacağınız çok güzel bir tarif. Bence bunu sürekli yapacaksınız, buna eminim. Ve lütfen deneyenler yorum kısmına, e, görüşlerini bildirirse çok sevinirim. Evet hanımlar, kurabiyemizin dokusunu ve iç kısmını size göstermek istiyorum. Bakın altı ve üstü nar gibi kızarmış. İçi yumuşacık ve asla hamur olmayan çok güzel bir kurabiye tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve eğer denerseniz yorumlarda benimle muhakkak paylaşın. Hepinize iyi günler diliyorum.